Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yerli silahları gören yabancıların tepkisi. Avrupa'nın en büyük sanayi platformu Saha Expo Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda 57 ülkeden 250 yabancı ve 750 yerli firma bir araya geldi. Fuarda Haber 7'ye özel açıklamalarda bulunan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, yurt içinden ve yurt dışından firmalar burada. Bu ortamda işbirliklerini daha çok konuşuyorlar. Bir taraftan da bizim ihracat imkanlarını arttırmak için fırsatları değerlendiriyorlar. Burada önemli unsurlardan biri de işbirliği ilişkilerini geliştirmek bir ortam oluşması. Her fuarda yeni ve geliştirilmiş kabiliyetleri görmek mümkün. Burada da bunların çeşitli örnekleri var. Özellikle yurt dışından gelen misafirlerimiz gördükleri karşısında gerçekten Türkiye'nin kat ettiği aşamayı takdirle bize söylüyorlar. Önemli bir Türkiye algısı yaşıyoruz. Türkiye artık teknoloji ve güç olarak başka bir yere oturtulmaya başlandı dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.